Çıkınca bana paslarsan sevinirim ya. Tamam. Elinize sağlık. Çok teşekkür ederim.
Bu fuarda biz hemen hemen bütün ürünlerimizi sergiliyoruz. Buradaki kapalı alanımızda işte başta Milli Muharip Uçağımız olmak üzere HÜRJET uçağımız, ilk Türkiye'nin süpersonik uçağı olacak HÜRJET uçağımız. Sonrasında ilk özgün tasarım olan GÖKBEY helikopterimiz, yine şu an operasyonel olan, hatta yurt dışına ihracatını gerçekleştirdiğimiz Anka'mız, kapalı alanda sergilediğimiz ve ATAK 2 helikopterimiz, kapalı alandaki ürünlerimiz. Açık alanda da yine gerçek ürünlerimiz, ATAK helikopterimiz, Hürkuş uçağımız ve Aksungur İHA'mızda açık alanda sergilediğimiz ürünlerimiz. Milli Muharip uçağımızı ilk defa Paris Air Show'da sergilemiştik. Sonrasında Teknofest'te götürdük. İDEF'te de ilk defa bu sene sergiliyoruz Milli Muharip uçağımızı. Uçağımız aslında şu an gereksinim tanımlama fazında. Hava kuvvetlerimizle birlikte gereksinimlerini netleştirmeye çalışıyoruz. Sonrasında ön tasarım fazımız ve detay tasarım fazı şeklinde ilerleyecek. İlk önemli aşamamız 2023 yılı. Burada görüyorsunuz zaten 18 Mart 2023'te hangardan çıkarmak ilk önemli hedefimiz. Tabii bu hangardan çıkacak uçağımızın da motorunu çalıştırıyor olacağız ve ilgili alt sistemleriyle birlikte. Sonraki asıl büyük hedef de 2025 yılında ilk uçuşunu gerçekleştirmek. Nihai hedefimiz 2029 yılı itibariyle envantere bu uçağımızı sokmak ve uzun yıllar seri üretimine başlayıp uzun yıllar hava kuvvetlerimizin hizmetinde bu uçağı tutmak. Bu 5. nesil bir savaş uçağı olacak. Dolayısıyla burada düşük görünürlük en önemli özelliklerden bir tanesi. Önemli mühimmatları dahili yuvasında taşıyor olması, data füzyon, siber güvenlik gibi ileri nesil teknolojilerin bu uçağın aviyonik ve yazılım mimarisinde olacak olması, hem geometrisi itibariyle hem kaplaması itibariyle dediğim gibi düşük bir görünürlüğe sahip olması da en önemli özelliklerinden bu uçağımızın. Alt yüklenicilerimiz aslında ekosistem, alt yüklenici ekosistemimiz gün geçtikçe gelişiyor. Milli Muharip Uçak'ta da nihai hedefimiz tüm sistemleriyle birlikte bu uçağımızı yerli yapmak. Bu anlamda da birçok önemli ve kritik alt sistemi yerli alt yüklenicilerimize başta Aselsan, TÜBİTAK, Roketsan, Havelsan olmak üzere yine işte Aspilsan, TR Motor, TAAÇ gibi yerli alt yüklenicilerimize de birçok önemli kritik sistemin alt sözleşmesini imzaladık ve yerleştirme yolunda hızlı adımlarla ilerliyoruz. Çok önemli bir hedef ülkemiz için, gerçekten çok ihtiyaç duyduğumuz bir ürün. Var gücümüzle verdiğimiz sözleri tutmak için zamanında uçağımızı hazır hale getirip hizmete sunmak için çalışıyoruz.